Vali Ekici, Bakım, Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi'ni ziyaret etti. Kırklareli Valisi Birol Ekici, Pınarhisar Bakım, Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi Müdürlüğü'nden hizmet alan vatandaşları ziyaret etti. Ekici, ziyarette merkezde incelemede bulunarak Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürü Faruk Uysal'dan merkez çalışmaları hakkında bilgi aldı. Engelli vatandaşlarla da bir araya gelen Ekici, müzik dinletisine katıldı. Uysal, burada yaptığı konuşmada Bakım, Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi Müdürlüğü'nün Pınarhisar'a taşınmasıyla engellilerin sosyal donatı alanlarının da genişlediğini belirtti.
Oraya bakın Yaşar.